Hepinize merhaba arkadaşlar. Hasan'ın Tavuk Çiftliği kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçemizde beslemiş olduğumuz tavuklardan full organik besliyoruz bu arada tavuklarımızı, biliyorsunuz. Tavuklarımızın yumurtası, bıldırcınlarımızın yumurtası. Yani emek olmadan yemek olmuyor arkadaşlar. Bazı şeyleri başarabilmek için bazı şeylere katlanmak gerekir. Tavuklarımızı organik besliyoruz. Emeğimizin karşılığını alıyoruz ve bu bizi mutlu ediyor. Hakiki köy tavuğunun yumurtası. Yumurtalarından menemen yapalım dedik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yumurtalarımız da burada. Hepsi kendi mahsulümüz, orijinal köy tavuğudur arkadaşlar. Bunu böyle karıştırdıktan sonra üstüne dökeceğim. Menemenimiz de burada. Allah Allah. Şunun kokusunu bir alan var mı? İyice karıştıralım.
Gezdir.
Evet. Bunun içinde arkadaşlar bıldırcın yumurtası var. Köy tavuğu yumurtası var. İnsanın kendi tavuklarının yumurtasından menemen yapmak çok güzel bir duygu arkadaşlar. Burada da kaşarımızı rendeliyoruz. Üstüne dökeceğiz.
Biz kaşarlı seviyoruz çünkü.
Evet. Kaşarımız da hazır arkadaşlar. Menemenimize şöyle eşit şekilde yediriyoruz bunu. Yeme de yanında yat. Doğal yaşam. Canı çeken varsa buyursun gelsin. Osmaniye merkez. Bekleriz. Şimdi arkadaşlar moralim çok bozuk. Kapalıymış. Zabıtalar pandemiden dolayı kapatmış. Artık salı günleri Osmaniye'de salı pazarı kurulmayacak. Herkese duyurulur. Kimse boşuna gelip o kadar yolu depmesin.
Melemenin kapağını da kapat.
Şimdi menemenin kapağını kapat diye bir dış ses duyduk. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.